Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Artık bugünden itibaren okuma derslerine başlıyorum ve çok önemli olduğunu vurgulayayım. Siz de elinize bulduğunuz kendi seviyenize uygun olan veya bulacağınız herhangi bir kitap veya kaynakla okumalara başlamanız önemlidir. Öğrendiğiniz gramer konularını en iyi şekilde okurken pekiştireceksiniz ve ihtiyacınız olan, en fazla ihtiyacınız olan ve en büyük problem olan kelimeyi de en iyi şekilde okuyarak halledeceksiniz. Bunun üstesinden gelmenin yolu okumadır. Tabii ki amacınız sadece okumaksa bu yetecektir. Bir İngilizce öğrenenin dinleme, konuşma, yazma gibi becerilerde edinmesi gerekir. Onlar ayrı alan olduğu için onlarla ilgili de okumadan sonra o alanlara da gireceğim. Okumayla birlikte kelime kazanacağız ama ancak bugünkü benim niyetim kelime vermek değildir. Bugünkü ilk dersimde herkesin bildiği gibi dağın arkasını herkes merak eder ancak oraya daha yüksek, daha zor olduğunu gördüğü için ise dağa tırmanmayı, arkasını görmeye çok da yanaşmazlar. İşte bu yüzden arkasını merak etmeyin. Arkasında ne var olduğunu göstereyim. Siz bundan sonra bu seviyeye erişebilmek için artık o yolları tırmanmanız gerekiyor. O yüzden bugünkü başlıklarımda açtığım pencereler New York Times veya The Guardian, Washington Post, Hürriyet Gazetesi'nin İngilizce yayın organı Daily News ve Sabah Gazetesi'nin ise Daily Sabah kaynaklarını ekranımda, pencerelerde açtım. Buralardan <clears throat> size cümlelerin çevirisini yaparak ve aynı zamanda cümlelerdeki geçen şeylerin orijinalinin ne olduğunu, onun bu hale nasıl geldiğini ve konularımızda, önceki konularımızda nerede bulunduğunu size hatırlatarak bu ileri düzey pasajın orta düzey ve basit düzey pasajlardan farkının ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Konumuz başlığımızla başlasın. History. Ne demiştik? En başta hep şoför olur. Şoför başta history yani özne. Tarih. Will not forgive. Affetmeyecek bir future tense olumsuz fiili. Give kelimesinin vermek olduğunu biliyorsunuz. Forgive olunca affetmek oluyor. Başka for'la birlikte değişen, anlamı değişen fiiller de var. Get fiili var. Forget unutmak veya bid fiili var. Forbid yasaklamak anlamında. History will not forgive, affetmeyecek. United Arab Emirates, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, evet, iyelik S bahsetmiştik. Betrayal ihanetini of Palestinians, Filistinlilere olan ihanetini affetmeyecek Türkiye diyor.
Turkey bashes. Bash kelimesini tabii ki çok nadiren görürsünüz veya rastlamamışsınızdır ileri düzeyde okuyor olsanız bile. Türkiye vurmak, indirmek, çekmek anlamlarında bir fiil. Siz bu fiili belki bu cümle içerisinde o anlamda değil de kendinize uygun gördüğünüz anlatımında bir anlamla seçebilirsiniz. Öyleyse biz bash kelimesini şu an yorumlamadan kendi sesiyle vermeye verelim. Sonra yorumu size bırakalım. Turkey bashes. Turkey bash yapıyor. Burada bashes demesinin sebebi, s demesinin sebebi normal fiilin kendinde s yok. Orijinali bash. Bashes demesinin sebebi ise biliyorsunuz present simple tense'te üçüncü tekil şahıslarda fiil s alır veya es alır burada gördüğünüz gibi veya ies alıyor. Bunu da hatırlatmış olalım böylelikle. Türkiye bashes yapıyor. Neyi, kimi? United Arab Emirates. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bashes yapıyor. Neden bashes yapıyor? For normalizing ties with Israel. İsrail ile bağlarını normalleştirmekten dolayı, for içinden dolayı, normalleştirdiğinden dolayı Birleşik Arap Emirlikleri'ne ateş püskürüyor derim mesela ben burada. Bash kelimesini çarpmak, indirmek demek yerine. Evet. Burada calling demiş, bir ing ile başlayan yeni bir cümle var. Bu ne demektir? Burada bir kısaltma var. Bu kısaltma calling kim diyor bu call çağırmak demek fiili. Kim diyordur sizce? The move harekete, hamleye, hamleye diyor. Ne diyor veya adlandırıyor call kelimesi. As adlandırıyor olarak betrayal, ihanet olarak adlandırıyor. Peki o halde burada ing'den kasıt nedir? Neden ing olmuş? Herhangi bildiğimiz ing bizim şu ana kadar konularımızda gördüğümüz continuous tense'lerde ing vardı. Bu ing nereden geliyor? Bu ing'nin gelişi bir kısaltma olduğundan dolayıdır. Orijinalinde başında Türkiye için kullanılan bir zamir var. Relative clause'lardan gelen. Türkiye için who veya which kullanabilirsiniz. Evet, orijinalinde who calls diyen, which calls diyen harekete as betrayal değerlendiren de diyebiliriz. İhanet olarak değerlendiriyor. Evet, who kısaltmalar eğer özne konumunda relative clause'lar özne konumunda kullanılan bir zamir var ise o zamir atılıyor. Tense'i ne olursa olsun sadece ing'ye çeviriyorsunuz.
İhanet olarak değerlendiriyor. While underlining. Yine bir kısaltma var. While iken, when ile eş anlamlı olabilen, as ile de eş anlamlı olabilen bir time clause bağlacı idi. Şimdi burada bir kısaltma var. Time clause bağlaçlarında özne atılabilir. Özne atıldıktan sonra tense ne olursa olsun yine ardında ki fiil ing olarak yazılır yine. Tabi her zaman ing mi? Eğer ki fiil pasifse pasif olarak kalır. Ing değil, yani üçüncü haliyle. Bu söylediklerimi şu an anlamanız biraz zor olabilir. Tabii ki basit bir metinle başlarsak bunları daha kolay anlayacaksınız. Underlining that, işte son konularda işlediğim noun clause cümlesi geldi. Altını çizerek, altını çizerken altında çiziyormuş Türkiye. Neyin altını çiziyor? Ne diyormuş? The diplomatic relations with Abu Dhabi are at risk. Evet, Abu Dhabi ile, yani Birleşik Arap Emirlikleri ile diplomatik ilişkiler riskli olduğunun altını çizerek bu hamleye de bir ihanet diyor Türkiye. The United Arab Emirates, Birleşik Arap Emirlikleri, betrays, ihanet ediyor. Betrayal, ihanet. İsim, betray, ihanet etmek, fiil. S almış yine present simple tense'ten dolayı. Öznemiz nedir burada? Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri ihanet ediyor. The Palestinian, Filistinlilere. Palestinian cause, Filistin meselesine. Şimdi burada cause kelimesini siz daha önceden biliyorsunuz aslında. Cause sebep anlamında, hatta because çünkü olarak da bildiğiniz bir bağlaç olarak biliyorsunuz. Filistinliler sebebi diyemeyeceğinizden dolayı başka anlamlarını düşünmeniz gerekiyor. Başka anlamlarını ister sözlüğe bakın veya bakmayın. Kendiniz yorumlayınca daha değerli kelimeler bulabilirsiniz. Filistin meselesine ihanet ediyor Birleşik Arap Emirlikleri. By inking. Ink bildiğiniz bir mürekkep. En çok tanıdığınız kelime. Mürekkep olarak tanımlıyorsunuz. By inking. Peki. By da erek arak diye çevirebilirsiniz. Mürekkepleyerek a deal, anlaşmayı, with Israel. İsrail'le bir anlaşma mürekkepleyerek Filistin meselesine ihanet ediyor. Mürekkepleyerek demek yerine imzalayarak diyebiliriz. Bunu artık yorumlamamız gerekiyor tabii ki. Şimdi tabii imzalayarak dediğimiz gibi başka yukarıki bundan önce okuduğumuz 2-3 cümlede dahi her kelimenin eş anlamlısını verebileceğim onlarca kelime var. Bu kelimeleri vereceğim elbette. Şu an zaten bu bir tanıtım olduğu için bunları şimdi vermiyorum. Mesela deal kelimesi sadece burada anlaşma olarak çevirdik. Başka anlamları da var. Onları da elbette söyleyeceğim. Devam edelim. Turkey said on Friday. Türkiye dedi.
Cuma günü emphasizing, yine Türkiye emphasizing that, vurgulayarak dedi. Burada bir fiil var. ING almış yine yukarıdaki mesele. Bu fiilin öznesi olması gerekir. Ancak özne yazılmamış, kısaltılmış ing ile. O halde bunun öznesi kendinden önce kullanılan son cümlenin öznesidir. Turkey, burada da Turkey. Turkey yazarsam eğer Turkey emphasized derim. Neden emphasized dedim tense'ini? Kendinden önceki olan son kullanılmış tense bunun da tense'idir. Yani uzatırsam bu cümleyi orijinaline, Turkey said on Friday, Turkey emphasized that. Yine bir noun clause geldi. Neyi vurguladı? The move, hamle, will be remembered. İşte şurada bir future tense geldi tekrar. Future tense ama burada bu kez pasif halde veriliyor. Yani hatırlamak değil, hatırlanacak. Hamle hatırlanacak. By history, tarihle. As a disgraceful, disgraceful incident. Evet, yüz kızartıcı bir olay olarak hatırlanacak. Utanç verici bir olay olarak hatırlanacak. While signaling, işaret vererek that diplomatic ties, bu diplomatik bağlar with Emirates, Birleşik Arap Emirlikleri'yle are at risk. Evet. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bu diplomatik bağların riskli olduğunun sinyalini verirken tarihin bu olayı bir yüz kızartıcı suç olarak, olay olarak hatırlayacağını da vurgulamış Türkiye. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Bunun devamı elbette ki daha çok daha uzun sürecek. Bunun için tabi uzun dersler lazım. YouTube'da malumunuz uzun dersler koyamıyoruz. Yani boşa vakit harcamak gibi bir şey oluyor. Burada size böyle bir tanıtım dersi verdim. Bunun çok daha detaylı ve öğreneceğiniz çok şey var vereceğimiz. Çok güzel bir ders olacak okuma dersleri. Yalnız bundan sonra derslerimiz biraz daha uzun olacak. O dersleri takip edin. Öğreneceğiniz çok şey var olduğunu, bir İngilizcenin kapısının aralandığını artık unutmayın. Ve mutlaka abone olup bildirimleri de açın. Derslerden haberdar olun. Şimdilik size iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.